Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımız Oya ve Dantel Dünyası'na hoş geldiniz. Kanalımıza abone değilseniz videonun hemen altında abone ol kısmından kanalımıza abone olabilirsiniz. Ayrıca oradaki zil işaretine dokunarak bildirimleri tüm olarak seçerseniz yüklediğim bütün videolardan anında haberiniz olur. Kullandığınız cihazlara bildirim olarak gelir arkadaşlar. Bugün günlerden Mevlüt Kandili. Kandilimiz mübarek olsun. Hayırlı kandiller Rabbim nice kandillere eriştirmeyi nasip etsin inşallah. Rabbim evinizden huzuru, sofranızdan bereketi, yüzünüzden o tatlı gülümsemeyi, gülümsemenize sebep olan sevdiklerinizi başucunuzdan hiç eksik etmesin inşallah. Amin. Amin. Hayırlı kandiller arkadaşlar. Dualarda buluşalım inşallah. Şimdi bu şekilde desenli bir yazmaya ebrulu bir şekilde fıstıklar dizeceğiz. Nasıl? İsterseniz e, tek renkte yapabilirsiniz. İsterseniz bir fikir olsun diye ben ebrulu bir şekilde yaptım. Yani e, hem bu rengi kullandım, içindeki hem kırmızıyı kullandım, hem sarıyı kullandım. Alt zemininde siyah yaptım. Üstüne bunları dizdim. Ama derseniz ki ben fıstık yapamıyorum, onu da göstereceğim. Fıstık yerine e, pıtırcıklar da yaparak modelinizi tamamlayabilirsiniz. Şimdi öncelikle modeli görelim ve sonra ben başlama kısmıyla birlikte başlayıp sonra da üst kısmını göstereceğim. Bakın bu şekilde dediğim gibi ebrulu bir şekilde dizdim gittim. Alt kısmı siyah, üstü de böyle ama tek renkte yapabilirsiniz. Ha, ben fıstık yapmak yapmakta zorlanıyorum diyen arkadaşlar olursa onlar için de farklı bir çalışmayı da göstereceğim. Şimdi bunun ilk başlaması kafanıza takılmasın diye ben siyah ipimi kestim. Tekrardan yeniden başlayacağım ki başlaması da kafanızda karışıklığa sebep olmasın arkadaşlar. Siyah rengi bir ipimi tığıma sabitledim ve kamera açımızı da yakınlaştırdık. Şimdi şöyle göstereyim. Şuradan şöyle bir ilk tığ battıdan girip sabitliyoruz. Buralarda tığ battılar var. Belki görüş açınızda gözükmeyebilir siyah olduğu için ama ben e, sözlü olarak ifade edeceğim arkadaşlar, anlaşılacaktır. İpimi sabitledim. iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. İlk başlarken başına üç kez aldım. Şimdi alttan bir, iki tığ battısı atlayıp üçe giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki, sonra iki aldım. Bu ilk başlama işlemi böyle. bir, iki, üç zincir çektim. Başına bir alıp bu boşluğa girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. Burada bir, iki, üç, dört, beş zincir çekip bu iki trabzan arası girip kapattım. Şimdi burada iki trabzanımız var. Başına bir alıp tekrar trabzan yapmaya devam ediyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki alıyorum. üç oldu. dört. Trabzanlarımızı hep bu şekilde yapıyorum. Başına bir alıp giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki alıyorum. beş, sekiz tane olana kadar trabzan yapıyorum. altı, yedi ve sekiz. Şimdi bu noktada başını üç kez aldım. bir, iki tığ battısı atlayıp üçe girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki, sonra iki alıp geriye çektim. bir, iki, üç zincir çektim. Başına bir alıp bu boşluğa giriyorum. Biraz daha yakınlaştıralım. Önce bir, sonra iki, sonra iki alıyorum. Çekmiş olduğum üç zincirle beraber iki trabzanım oldu. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekip bu iki trabzan arası girip kapattım. Başına bir alıp boşluğa girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. üç oldu. Burayı sekiz tane olana kadar trabzan yapıyorum. dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Başına üç kez aldım. Yine bir, iki tığ battısı atlayıp üçe girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki, sonra iki aldım. üç adet zincir çekiyorum. Bu üç adet zincirimizi de trabzandan sayıyoruz. Bu birinci trabzan oluyor. Başına bir alıp boşluğa girdim. İkinci trabzanı yaptım. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Bu iki trabzanın arasından girip kapattım. Tekrar yuvaya girip üçüncü trabzanım, dördüncü, beşinci, altıncı, yedinci ve sekizinci. Şimdi başına yine üç kez alıyorum. bir, iki tığ battısı atlayıp üçe giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki, sonra iki alıyorum. üç zincir çekiyorum. Bu birinci trabzan, boşluğa giriyorum. İkinci, beş zincir çekip bu iki trabzan arasından girip kapattım. Tekrar yuvaya dönüp sekiz tane trabzan olana kadar devam ediyorum arkadaşlar. sekiz tane trabzan olduktan sonra başını üç kez alıp iki tığ battısı atlayıp üçe girerek devam ediyoruz. Alt kısmımız bu hep bu şekilde devam edecek. Şimdi ben hangi renge gelmişim? Sarıya gelmişim tekrar. Üzerini nasıl yaptık? Buradan kırmızıdan bitiş noktasından ipimi sabitliyorum. Dibindeki sık iğneden batarak bakın şu ara boşluğa girdim. Kapattım. İki zincir çektim. Buradaki o beş zincirli alana girip sabitledim.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç adet zincir ilmeğimi genişletip altından girdim. İpin ucunu alıp dibinde zincir çekip uzattım. İpin ucunu al, dibinde zincir çek, uzat iki. İpin ucunu al, dibinde zincir çek ve uzat üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş ve on altı. İpin ucunu alıp hepsinin içinden geçtim. Tekrar bu tepe noktaya batıyorum. İlmek alıp her iki ilmeğimi kapattım. Şöyle elimle de fıstığımı düzenledim ve sıkıladım. Şimdi burada trabzan tepeleri var. İlk trabzan tepesine girdim, sık iğne yaptım. Devamındakine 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 girip sık iğne yaptım. Devamındakine girip sık iğne yaptım. Şimdi bu ara boşluğa girip sık iğne yaptım. iki adet zincir çekip bu tepedeki beş zincirli alana girdim, sabitledim. Şimdi yine işlem aynı arkadaşlar. Fıstık yapıyorum. Yani on üç adet zincir. on altı tane ilmek toparlıyorum. Altından giriyorum bakın. İpin ucunu alıp dibinde zincir çekip sıkılayıp uzattım. bir. İpin ucunu alıp dibinde zincir çekip sıkıla uzat. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. İpin ucunu alıp hepsinin içinden geçtim. Tekrar bu tepe noktaya battım, ilmek aldım. Her iki ilmeğimi kapattım. Elimle de şöyle biraz fıstığımı düzenler gibi yapıp sıkıladım. Yandaki trabzan tepelerine sık iğne yaparak iniyorum. Trabzan tepelerine sık iğne kapatıyorum arkadaşlar. Şimdi fıstıkları bu şekilde yapıyoruz. Ben şu an model amaçlı yapıyorum. Ben üç üç yaptım ama şimdi eğer fıstık yapamayan arkadaşlar var ise ne yapalım? Bakın. Şimdi verdiğiniz sayı bitince burada ipinizi kırın. Diğer ipe nasıl geçeceğiz hem onu gösterelim hem de fıstık yapamayan arkadaşlarımız için alternatif. Şimdi ipimi sabitledim bakın. Bu son battığım sarı noktaya batıyorum. İlmek alıp bir sık iğnesi yapıyorum. Son battığım sarının dibine batıyorum.
Bu e, renk çok farklı bir e, marka arkadaşlar, şu elimdeki, o yüzden. Şimdi ara boşluğa girip bir sık iğnesi yaptım. İki zincir çekip bu beş zincirli tepeme şöyle biraz genişletip girdim. İpimi sabitledim. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekip girip kapattım. Buraya beş kez beş adet zincir çekip kapatacağım. Eğer ki fıstık yapamıyorsanız bu şekilde de modeli değerlendirebilirsiniz. Bu üçüncü. beş zincir çekip girip kapattım. Dördüncü. beş zincir çekip girip kapattım. Beşinci. Gerçekten bu ip e, farklı bir marka arkadaşlar. Çok eski. Buradaki rengi uygun evde yoktu. Kullanmak zorunda kaldım ama zorluyor. Yine burayı sık iğne yaparak iniyorum. Ben bunu farklı açık renkle göstereyim ya. Niye bu iple uğraştım? Yani açık renk derken daha <laughs> kaliteli iple demek istemiştim. Anlayan arkadaşlar gerçi anladı şu an ne yapmak istediğimi. Bu sarının dibinden sabitliyorum. Bu araya da bir sık iğnesiyle girip iki zincir çekip bu tepe noktasına girip sabitliyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir girip kapatıyorum. Bu birinci. beş zincir girip kapatıyorum. Bu ikinci. beş zincir kapatıyorum. Bu üçüncü. beş zincir kapattım. Dördüncü. beş zincir kapattım. Beşinci. beş kez beş zincir kapattım. Şimdi burayı sık iğne yaparak iniyorum canlar. Yine aynı işlem. Bu araya da bir sık iğnesi yaptım. İki zincir çekip yine bu tepedeki o yuvama girip sabitliyorum. Bakın. Fıstık yapamayan arkadaşlar için bir alternatif oldu. beş zincir tepeye girip kapatıyorum. beş zincir tepeye girip kapatıyorum. beş adet zincir tepeye girip kapatıyorum. beş zincir tepede kapatıyorum. dört oldu.
beş zincir girip kapattım. beş oldu. Yine burayı sık iğne yaparak iniyorum. Bu şekilde. Fıstık yapamayan arkadaşlar bu şekilde de modelimizi değerlendirebilir arkadaşlar. Yine buralara sık iğne yapıyorum. Şu araya bir boşluğa sık iğnesiyle girdim. İki zincir çekip buradaki tepedeki noktada ipimi sabitliyorum. Bakın şurayı görmeyin. Gördüğünüz gibi fıstıksız haliyle de bu işlemi yapabilirsiniz. İnşallah anlatabildim arkadaşlar. İster tek renk, ister böyle ebrulu bir şekilde içindeki renklere göre yapıp tamamlayabileceğiniz bir model oldu. Hepinize sonsuz teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere sevgiyle. Hoşça ve dostça kalın canlar.